Ya bu yapay zeka ne olacak?
<laughs> Yapay zeka ne olacak?
Sen seviyorsun yapay zekayı.
Evet ya, benim bayağı. Ben günde 1 saat 2 saat falan yapay zeka ile konuşuyorum.
Bir saat, 2 saat.
Evet.
Ne konuşuyorsun ya yapay zekayla?
Hangisiyle konuşuyorsun?
Abi konu konuyu açıyor.
Yani şey mi? Chatleşiyor musun yoksa direkt konuşanları da var ya.
Chatleşiyorum daha. Henüz chatleşme
Chatleşiyorsun.
E şey yok mu?
aşamasındayım.
Bir sınırlaması yok mu?
ChatGPT'nin var.
Aha.
Yani belli bir yerden sonra tam bu kadar yeter. Bundan sonra para vermen lazım diyor.
Diyor.
Ama al var bir de Twitter'da falan.
Hı hı. Hı hı.
Onunla bayağı akıp gidiyorsun yani. Hiçbir sınırlama yok.
Ne soruyorsun abi? O kadar 2 saat konuşuyor.
Abi konu konuyu açıyor.
Ben de diyorum bize niye yazmıyor?
Evet.
Yapay zeka ile konuşuyorum çünkü.
Evet. <laughs> Müsait değilim.
Ya aslında yapay zekadan sonra biz olmayacağız herhalde.
Bir de yapay
Evet. Hiçbirinizle konuşmuyorum.
<laughs> Hiçbirinizle konuşmayacağım.
zeka WhatsApp numarası da var sanırım ChatGPT'nin.
Nasıl yani?
Ya şöyle onu görmedim daha.
Mesajlaşıyorsun. Ha, ben gördüm de bakamadım.
Abi şöyle bir hissiyat veriyor bana ya, süper zeki biriyle sürekli sohbet ediyorum ya. Muhteşem bir şey ya.
Süper zeki mi acaba ya?
Sana bunu hissettiren şey ne? Evet ya, sana bunu hissettiren şey ne?
Abi topluyor, anlatıyor sana yani.
Aslında bir şey Google'a girmektense ChatGPT'ye sor daha
Hı hı.
Evet.
iyi. Yani birçok yerden araştırıp yapıp sana araştırmasını sunuyor.
Ben yakın tarihte sınavlara hazırlanırken özellikle ChatGPT ve Google'ı aynı anda kullandım. Yani şimdi atıyorum mesela bir soru cevap çözüyorum, yapıyorum.
Evet.
Cevabı sağlıyorum. İşte C şıkkı bakıyorum, işte ha buymuş diyorum. Şimdi aynı soruyu alıp ChatGPT'ye önce bir soruyorum.
Hı hı.
ChatGPT bana detaylı bir şekilde ne A şıkkının neden olmadığını, B şıkkının neden olmadığını, D, A neden olmadığını anlatıyor. C'nin doğru olduğunu çünkü bundan bundan dolayı diyor. Ama halbuki sallıyorum cevap normalde D. Hani cevap anahtarında. Sonra devam ediyorum sormaya, diyorum ki ama hani cevap anahtarında D olarak geçiyor. Tekrar bir kontrol eder misin gibisinden bir şey söylüyorum. Aa kusura bakma diyor, yanlış cevap vermişim diyor. Gözümden bir şey kaçırmışım diyor. Aslında evet doğru cevabı D'ymiş diyor mesela.
Bu hangisi? ChatGPT mi?
ChatGPT. Sonra ben böyle yaptığı zaman kitapçığı açıyorum.
Allah Allah.
Kitapçıkta belki cevap anahtarı yanlış işaretlenmiştir deyip kitapçığa bakıyorum. Kitapçıktaki bilgiyi ben ChatGPT'ye bu sefer yazıyorum. Eğer diyor kitapçıkta geçen buysa evet doğrudur ama diyor böyle böyle olsaydı diyor böyle olacaktı diyor. Hani
Ama bilgi de öyle bir şey zaten.
iki cevabı var normalde diyor ama eğer kitapçıktaki diyor spesifik olarak bunu belirtmiş ve sadece bunu sormuşsa evet doğru cevap bu ama bu da doğru cevap olarak geçerli olabilir dediği zaman Google'a bu sefer soruyorum. Bir checkliyorum yani kontrol ediyorum onları.
Yapay zekada zaten şöyle bir şey var ya, kendini çok iyi ifade etmen lazım. Yani ondan ne
Evet.
Aha.
öğrenmek istediğini çok iyi anlatman lazım.
Spesifik olman gerek.
Yoksa ya diyor bu söylediğin şeyi biraz daha açman lazım diyor ya da dediğin gibi ikircikli bir cevap alıyorsun.
Bizim mesleklerde ne olacak şimdi peki?
Zaten oraya geliyor mesela işte bu video tasarımı vesaire var ya, yani bunu kullanan insanlar şey diyor mesela alev yansın diyorum, atıyorum alev ters yanıyor diyor.
Evet.
Çok iyi anlatman lazımmış.
Ben geçen Instagram'da kimin paylaşımıydı bilmiyorum. Şimdi buradan ayıp olsun da istemem ama bir video paylaşan bir arkadaş yapay zekaya dolu bir şarap kadehi görsel tasarımı çıkartmasını istiyor. Hiçbir şekilde yapamıyor. Çünkü Google'da ve hani bugüne kadar paylaşılan bütün fotoğraflarda şarap kadehi şeydir ya, dolu dolu koyulmaz.
Evet.
Az koyulur.
Evet.
Ve bütün görseller gerçekten de öyle.
Evet.
Hı hı.
Google'ın kendi veri tabanında da bütün görsellerinde değil.
Ya meyve suyu gibi değil.
Sen ne kadar yazarsan yaz, dolu dolu olsun, hani ağzına kadar dolsun yazıyor, yine vermiyor. Peki diyor, o zaman taştığını yazayım diyor. Bardaktan taşmış şekilde bana şarap kadehi tasarla diyor. Yine bardağın yarısından daha azı dolu ama böyle dalgalı bir şekilde, hani sanki bir yere çarpmış da veya bardağı böyle çevirmişsin, kendi etrafında hareket ettiriyormuşsun gibi damlalar dışarı doğru artmış gibi gösteriyor.
Hı hı. Hı, taşmayı öyle.
Evet, taşmayı öyle gösteriyor.
Yine şey yani.
Evet, yine dolu değil bardak.
Dolu değil.
Yani buradan yola çıkaraktan şunu demiş aslında paylaşan kişi. Hani düşünemiyor. Eldeki veri tabanını sadece değerlendirip de
Hı hı.
Eldeki verilere göre şey yapabiliyor.
bize bunu sunuyor. Evet.
Hı hı.
Yani korkmayın. Hala biz düşünebiliyoruz. O hala düşünemiyor diyor.
Zaten genelde şöyle bir şey konuşuluyor. İleride hani ihtiyaç olacak insan profili. Hem kendini hem yapmak istediği şeyi çok iyi ifade eden insana ihtiyaç olacak.
Evet.
Çünkü eğitim sistemi düştüğü için karşıdaki anlamıyor şu an <laughs> senin ne
Tabii tabii.
Evet, yapay zeka da anlamıyor.
dediğini.
Bunu anlaması için hem insanın hem yapay zekanın kendini ve yapmak istediği şeyi çok iyi ifade etmen lazım.
Ben bunu test edeyim diye geçenlerde bir ufak bir vaktim vardı. Tiyatro oyunu ya da kısa film senaryosu tarzında bir şey yazmak istedim.
Hı hı.
Böyle herhalde yarım sayfalık bir detay verdim ve bana bunu işte bu şekilde çıkart dedim.
Hı hı.
Çıkarttı. Sonra yanda başka bir sekmede yine ChatGPT'yi açtım. Bu sefer daha da detaylandırarak 1,5 sayfa falan şeklinde yazdım. İnanılmaz bir şey çıkarttı bana. Yani ikisi de aslında ana fikir aynı şey. Konu aynı, oyuncu sayısı aynı, sahneler aynı, hiçbir fark yok. Sadece ben sahneleri detaylandırdım. Kaç sahne olmasını, istediğim sahneleri, işte yürüyen kişinin ne tarafa doğru yürüdüğünü, betimlemelerini, tasvirini, detayını daha fazla verdim.
Hı hı.
Birinde yarım sayfa kadar yazdım. Yani bir işte tretman gibi, sinopsis gibi bir şey düşün.
Hı hı.
O kadarlık bir şey yazdım. Teferruatlı yazdığın zaman sen dedin yani daha detaylı verildiği zaman daha güzel oluyor diye. Evet, dediğin gibi daha teferruatlı yazdığın zaman veya ne istediğini gerçekten spesifik olarak detaylı bir şekilde verdiğin zaman sana inanılmaz bir veri sunuyor. Saçmalayabiliyor da bazen ama
Daha yeni abi, yeni başladık.
Tabii.
o kadar da olsun. Sana en azından şey yapıyor, fikir veriyor. Aa bir dakika, ben bunu düşünememiştim diyorsun. Bir sonraki soracağın zaman belki onu da ekleyip soruyorsun. Daha güzel oluyor. Ama bizim işte mesleğe, bizim işlere ne kadar etki eder?
Ya aslında
Ya bir sesçi olabilir mi abi?
Ya işte yani şöyle başlangıç olarak olur.
Bir yapay zeka sesçi olabilir mi? Çok net oldu yalnız. Olur.
Evet olacak da zaten ya bunu
ama Erhan ilk baştan beridir sesleri yapay zeka kaydedecek diyor.
Hı. Evet.
Ya mesela.
bir yerden sonra tamamen yani ben 10 sene sonra bu mesleği ben yapmayacağım. Ya benim yaptığım mesleği, sesçilik mesleğini
Sana bir kazanç sağlayacak mı peki, yoksa tamamen seni dışarı mı itecek?
Sence 10 sene sonra?
İşte yani şöyle ses alanında mesela bana öyle söylüyor.
Hı hı.
Ses alanında yaratıcı kısımda insana ihtiyaç olacak.
Hmm.
Ne gibi? Yani ses tasarımı mı? Çünkü ses tasarımı yapan yapay zeka da var.
Evet. Ses tasarımı.
Yani mesela bir görüntüyü veriyorsun, ona ses tasarımı yapıyor.
Evet.
Neler varsa onları koyuyor yani. Bu bile oldu. Ama hani tamam.
Ama bahsettiğin şey ayak sesi abi. Yani atıyorum bulunduğu mekan, yani her şey.
Hmm.
Her şey, her şeyden bahsediyorum.
Onları da yap.
Yaratıcı insan burada devreye girecek.
Evet.
Geçen bölümde konuştuk ya, bir tane bölümümüzde bir AI çıkartmışlar. Bayağı bildiğin YouTuber'lık yapıyor.
Evet.
İşte vlog çekiyor. Bir insan silüeti yani insan aslında.
Kutu açılışı yapıyor.
Kutu açılımı yapıyor, yemek videoları çekiyor, işte gezi vlogları çekiyor. O zaman YouTuber da olamayacaksın.
Evet.
Yani geçmişte eğer YouTuber'lık yaptıysan ve büyük bir kitleye ulaştıysan pasif bir gelirin olur sürekli.
Ya
Zaten şu an
buralara, özür dilerim. Buralara girince zaten ya bunları düşünmeye başlayınca şey diyorsun, sadece iletişimle ilgili değil. O zaman bakkal işletmecisine de gerek yok. Eczane işletmecisine de gerek yok. Hiçbir şeye gerek yok.
zaten kasiyerler şimdi biraz başladı yani hani ama burada benim gördüğüm yapay zekayı kullanabilenler devam ediyor.
Başladı.
Hı hı.
Ama onu reddedenler, ben istemiyorum diyenler şu an dışa gidiyor. Yani onların mesleği gidiyor.
Evet.
Yani yapay zeka ile ben mesleğimde ne yapabilirim'i sormak burada önemli bir şey. Mesela Erhan'ın açısından
2 saat konuşuyorum diyor abi. 2 saat zaten
Evet.
hayır, konuşuyorum diyor da işi açısından diyorum.
sadece ne haber, ne yapıyorsun, nasıl gidiyor, kendini anlat demiyordur. Tabii.
Ses temizlemede mesela Runway var.
Tabii. Hı hı.
Clean Audio diyorsun. Arka plandaki o gürültülerden kurtulabiliyor. Yani bunu ne kadar yapıyor? Hani ne kadar sesi kaybediyorsun? Bu çeşitli Adobe Podcast de var. O da sesi podcast seviyesine getiriyor diyor mesela. Ama biz mesela şey yapsın.
Biraz bozuyor. Bazı yerlerde bozuyor.
Hayır, ne oluyor çünkü? Mesela sen mesela mikrofona yakınsın. Bu mikrofonun kaydettiği, senin önündeki mikrofonun kaydettiği sesi ön plana alıp diğer iki sesi ekarte ediyor.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Aynı zamanda benim mikrofonumu aldıysa diğer iki sesi yok ediyor.
Hı hı.
Yani seçici olarak birini alıyor. Dolayısıyla podcast'te yapamıyor.
Konuşmadığın zaman da mesela özellikle Adobe Podcast uygulamasından bahsettiğin için söyleyeceğim. Denedik ya zaten bir keresinde.
Hı hı.
Konuşmadığın zaman da kendisi bir şey öğretiyor. Konuşuyormuşsun gibi. Bak bir iki saniyelik sessizlik olsun.
Harika.
Dolduruyor yani.
2 saniyelik sessizlik oldu diyelim burada. Burayı boş geçmiyor.
Oraya bir şey
Evet, yani sesini zaten senin aldı ve kaydettiği için hepimizinkini bir şey üreterekten devam ediyor orada.
bir yerden sonra diyecek ki sana gerek yok, ben yapıyorum.
Var, onu da yapan var.
Ve daha iyi başlangıç yani bir iki sene falan oldu.
İşte bunu
Onu da yapan var.
yani ses konusunda bayağı hızlı gidiyor açıkçası bak.
Aç kaldık.
Ama riskli bence. Yani senin yerine yapıyor belki ama ne söylüyor? Seni hapse bile götürtecek şeyler yaptırabilir.
Evet.
Ya yani seslendirebilir yani.
Tabii şu an öyle haberlerde var ya, benim adamın konuşmasını yapmışlar.
Tabii.
Adam şey diyor, beni yapay zeka ile <laughs> yaptırmışlar diyor.
Ha evet. Ha, evet. Oralar çok tehlikeli abi.
Riskli.
Çok tehlikeli yani hakikaten.
Tehlikeli. Yani sonrasında sen yine o yapay zekayı bir kontrol ediyor olman lazım. Senin hani senden bir geçiyor olması lazım.
Evet tamam yayınlayabilirsiniz bunu diyebiliyor olmam lazım.
Ya şeyi izledim ya ben. Ronaldo Türkçe konuşuyor.
Ha,
Yok artık dedim.
Değil mi?
evet var.
Ama artık alıştık yani onlara.
Şeylerde vardı öyle. Ben de Twitter'da gördüm işte. X pardon, Twitter diyorum hala ama alışkanlık. Arap spiker Arapça konuşuyor. Ama bir bakıyorsun Türkçe konuşuyor bir anda. Hani ağız hareketleri falan her şeyle Türkçe konuşuyor.
Evet.
Şu kişi bu Türkiye'de işte bilmem ne takımına transfer olacak işte son dakika haberi falan filan diye. Abi bakıyorsun bayağı Arap bir adam Türkçe haber sunuyor.
Evet. Evet.
Ve o kadar orijinal ki. Yani sen bunu belli bir yaş kitlesine veya atıyorum hiç bu teknolojiyle haşır neşir olmamış birine çok net yedirirsin bunu.
Yedirirsin.
Yedirirsin.
Yedirirsin yani.
Ya işte
Der yani o ne güzel Türkçe konuşuyor.
Hmm.
bir resmini alsak, hani biri Google'da buldu mesela bir resmini.
Hı hı.
İstediğin
İstediğini yapar.
İşte abi.
hareketi yaptırıp istediğini söyletebiliyor aslına bakarsın.
Valla nerede kullanacağımıza bağlı. İşte biz her zaman söylüyoruz bunu.
Ya bu dolandırıcılığa giden şeyler.
Evet.
Evet.
Biz
Nasıl kullanacağımıza bağlı. Yani şimdi sonuçta dolandırıcılık için kullanmayacağız yani bunu.
Aynen. Mesela LTX Studio var.
Hı hı.
Orada çok güzel mesela aklında bir hikaye var. Onu yazıyorsun. Hop sana senaryolaştırıyor. Storyboardlarını çıkartıyor.
evet abi storyboard ya.
Her şey. Aynen yani tabii ki şu an şeyi yapamıyor.
Çok önemli bir şey.
Karakterleri ne kadar da yazsan onun belli bir şey yapmıyor. Sabit karakterde biraz zorlanıyor. Atıyorum seni böyle bir karede böyle yaptıysa öbür karede uzun saçlı oluyor.
Hmm.
Veya sen sakallıysan sakalsız oluyorsun falan.
Ben yapay zekayı nerede kullanmak istiyorum biliyor musun? Keşke hani öyle bir kodlama falan yapabiliyor olsam da onu çok isterdim. Böyle borsa işlerinde ne bileyim işte Bitcoin tarzı vardır belki de çok detayına girmediğim için hani böyle bir hesaplamalar yapsa atıyorum
O da var sanırım. Bu en son bir televizyon programında çıktı.
Şuna yatırım yap.
geçmişteki evet ha geçmişteki işte hareketlere göre evet hemen şimdi girmelisin şu borsaya falan diye.
Şey bir televizyon programında bu oldu.
Aa, bunu o zaman kayıt sonrasında bir konuşalım ya.
Evet.
Bunu bence yayınlamayalım.
<laughs>
Evet. Ama burada hiçbir şeyden bahsetmedik.
Evet, buraya sansürlüyor. Sadece dudakları oynuyor hep.
<laughs>
Hakikaten bu olmuş yani bu arada ama bilmiyorum.
Ay abi sen bu 10 bin lirayı 4 milyon 5 milyon falan diyorsun. Sen bize bunu niye önceden söylemedin ya?
Evet. Abi Önder abi burada parçalıyoruz kendimizi.
Biz çekim yapıyoruz burada. Niye yapıyoruz ya?
Yani gördüm ama doğru mu değil mi bilmiyorsun ki.
Açık mı? Arka tarafta şu an senin bilgisayarda açık mı?
Önder abi yapmış değil mi?
Aynen. Geçen hafta aslında hasta numarası yapıyormuş üzerine.
Tabii tabii.
Gelemedi aslında yoğunmuş o. Borsada hareketlilikler varmış böyle.
Evet, biraz birikim yapıyor.
<laughs> Biraz da 4 milyon 5 milyon.
4 milyon 5 milyon.
4 milyon 5 milyon.
Düşün nasıl bir program yani.
Bu konu heyecanlı bir konu bence. Yani üstüne düşünmesi de güzel yani ne olacak? Bence hepimizin hayatına bir heyecan girdi.
Yapay. Ama bana çok da fazla böyle her içerik üreticilerin çok fazla böyle sürekli yapay zeka, yapay zeka.
Benim girdi.
Aslında bu ben değilim. Aslında ben ekrana bakmıyorum. Aslında ya, yeter lan.
Neden biliyor musun?
Şu an paylaşım siteleri işte bu işte Instagram olsun veya işte TikTok olsun fark etmez. Ön plana çıkartıyor seni bunlarla.
Yapay zekayı pompalatıyor yani.
Evet. Aynen ön plana çıkartıyor. O zaman sen de ne yapıyorsun? Aa, tamam diyorsun, devam edeyim. Ön plana çıkartıyorsa ben de buradan devam edeyim.
Ha, bunda. Ama artık yani her şey yapay, her şey yapay.
Dediğin gibi bazı
Bakın kuş oldum, bakın dinozor oldum falan.
Ha,
var. Bazı dediği gibi içerik üreticileri var. Hani sadece yapay zekadan gidiyor.
sürekli. Aynen.
Hı hı.
Sadece yapay zekadan gidiyor.
Aslında ben burada <laughs> yokum falan filan.
Ha, ya faydalı olan kısmı var mı?
Bu ben değilim falan filan.
Var. Hani seninle konuştuk ya bir bölümümüzde hani gözü takip etme noktası. Evet, faydalı olabilecek yerler var. Ama yani her yerde de yapay zeka olduktan sonra dediğin gibi işte 10 sene sonra zaten sana ihtiyaç kalmayacak.
Aynen.
Yani her yerde yapay zeka da kullanmayı ver yani.
Ya evet.
Ya nimetlerinden faydalan, kendini entegre et, kendini geliştir.
Evet. Geliştirme açısından.
İşine daha iyi nasıl fayda sağlar onlara bak.
Ben evet şahsi açıdan o şekilde kullanıyorum mesela.
Bence ben de ama
Ben de öyle.
Ve
hiç 2 saat konuşmadım yani bir yapay zekayla.
abi ya şöyle bir şey oluyor abi.
İsim belirtebiliyor musun?
Mesela işte bir şey diyorsun işte bu bardak nasıl yapılıyor? Bu bardak böyle yapıyor. Kulbunun nasıl yapıldığını öğrenmek ister misin? İsterim.
Hı hı.
Desenleri nasıl yapılıyor öğrenmek ister misin? İsterim. Ama bayağı akıyor gidiyor.
Hı hı.
Ha, o bayağı merakı
Bu masa nasıl yapılıyor?
Ben 2 saat muhabbet deyince ben hani üstüne ne var falan diyorum.
yüzünden.
Hayır.
Öyle bir şey desen ne der ki?
2 saat ne konuşuyor?
Dedim biz.
Öyle bir tane film var.
Aa,
Filmin adını unuttum. Tabii yapay zekaya aşık oluyor. Kadın sesi. Filmin adını unuttum ya.
yapay zeka ile alakalı
Ama sonra o kadın vücut buluyor mu? Öyle bir şey var.
İzlemedim filmi. Sadece konusunu biliyorum.
yapay zeka ile alakalı bir yazın ben açık hava sinemasında bir film izlemiştim. Sinemadaydı o zaman da. Şimdi ben de filmin adını hatırlamıyorum ama aileyi ele geçiriyor yapay zeka. Önce bir kolaylık sağlattırıyor.
Onları bağımlı yapıyor kendine.
Evet. Eş mesela faturaları ödemesi gerekiyor ama o kadar çok evet yoğun ki işte unuttum ya diyor, kahretsin diyor.
Ben hallettim diyor.
Tık o sırada evden ses geliyor. İşte merak etmeyin.
Ya tamam oğlum hallediyoruz.
Ben işte şunu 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 hallettim.
<laughs> Öyleymiş mi?
Evet bunu hallettim. Aa diyor hani ve bunu hani söyleyen kişi de aslında yapay zekaya karşı olan bir kişi.
Hmm.
Bir bakıyor ki hayatını kolaylaştırmaya başlıyor. İşte ev ödevlerini, çocukların ev ödevlerini daha kolaylaştırıyor. Ne bileyim işte iş olanaklarını bir anda arttırıyor.
Hmm.
Baya önce bir senin ağzına bal çalıyor. Çok güzel.
Hı
Aa güzel kullanıyormuş, hayatımı kolaylaştırıyormuş. Daha vakit harcayabiliyoruz seninle mesela.
hı.
Normal şartlarda iki arkadaş vakit harcayamıyor birbirine, vakit bulamıyor.
Evet.
Hı hı.
Ama işlerini o kadar kolaylaştırıyor ki bir anda kendine vakit ayırmaya başlıyor iki kişi de. Ve diyor ki aa gidelim hadi takılalım, çıkalım, gezelim, tozalım hani bir şeyler yapabiliriz.
Hı hı.
Ne oluyor? Bir yerden sonra yapay zeka seni ele geçirmeye başlıyor. Daha sonrasındaki bir sonraki level'da hatırlamıyorum.
Filmin ismi ne? İzleyeyim.
Bir sonraki level'da şöyle bir şey oluyor. Seni artık ele geçirmiş oluyor ve her istediğini yapmış oluyorsun.
Hı.
Senin görüntünü alıp Instagram'da öyle bir paylaşıyorum ki senin yapmadığın,
Hı.
Yapay zeka da bunları mı kovalıyor?
evet yapmadığın, ben hükmedeceğim diyor. Aslında şey gibi düşün. Will Smith'in de galiba Ben Robot
Hı hı.
Hı.
filmindeki gibi düşün.
Evet.
Hı hı.
Bir yerden sonra ben diyor yöneteceğim.
Aslında bu yapay zekanın hani belki de ilk şeyi Black Mirror'ın bir bölümünde vardı.
Ha evet.
Kadın sevdiğini kaybediyordu.
Hı hı.
Erkek sevgilisini kaybediyordu kadın ve bir web sitesi vardı.
Hı hı. Hı hı.
Web sitesi diyor ki Bize e-postasını gönder.
Hı hı.
Biz bütün bilgilerini alalım. Sana onunla telefonda konuşma hakkını verelim. Çünkü o e-posta, Facebook bilmem bütün her şeyini yüklüyorlar oraya. Sonra kadının telefonu çalıyor. Sevgilisi, ölen sevgilisi. Açıyor onun sesi ve konuşuyorlar.
O da abi psikolojik olarak kötü olur ya.
Sonrasında, hayır, sonrasında şey oluyor.
Abi
Bir üst versiyona geçmek ister misiniz diyor. Nedir diyor. Vücudunu yolluyoruz size diyor. Robot gibi bir şey yolluyorlar. Bu böyle bir şey mümkün mü diyor. Evet diyor ama evden bilmem kaç metre uzağa gidemez. Tamam diyor kadın. Paket içinde sevgilisi çıkıyor. Açıyor arkasından şey oluyor. Bütün bilgileri yüklenmiş. Bir güzel vakit geçiriyorlar falan filan. Sonrasında tabii zıvanadan çıkmaya başlıyor. Çünkü sınırlı da kalmak istemiyor.
Hı hı.
Gitmek istiyor. Gidemiyor falan filan. Yani
Zaten senaristlerin büyük olasılıkla bu tarz hani yapay zeka ile alakalı sorduğu soru odur herhalde. Yani nereye gider peki?
evet.
Hani nereye bağlarız peki?
Ya şeyi düşünüyorum. O zaman yapay zeka yoktu böyle. Hani ChatGPT falan var mıydı bilmiyorum.
Yok.
Black Mirror'ın o ilk zamanları değil mi?
Yoktu. Aa.
Yoktu. Ama bize çok ilginç gelmişti.
Ama ben robot daha da eski.
Şu an onu yaşıyoruz.
evet.
Evet, o da var.
Ya bir de şöyle bir şey var. Ben şimdi sohbette dinlerken şöyle bir şey aklıma geldi. Ya mesela eskiden hep uzaylı istilası filmi olurdu.
Evet. Aynen.
Şimdi yapay zeka istilasına döndü.
Hı hı.
Evet. Aramızdalar.
Tabii.
<laughs>
Uzaylı yoktu ama bu var.
Evet.
Bilmiyorum, benim için heyecan oldu. Yani ben
Faydalı kullandığımız takdirde bence yararı olacaktır yani.
evet. Ya zaten bir şeyden her zaman yararlanmaya çalışmak lazım. Niye
Evet.
Aynen.
böyle? Ya insan aklı niye buna çalışıyor ben anlamıyorum.
Evet. Evet. Hemen kötü bir şekilde.
Hemen borsalar, morsalar falan öyle 10 bin liramı 4 milyon yapayım falan.
Ayıp oluyor abi.
<laughs> Bunu siz sormuştunuz.
<laughs> Buralara koymuyoruz tabii Spotify'da falan.
<laughs>
Şey de başta şey yapmıyor. Yatırım tavsiyesi değildir.
Yatırım tavsiyesi.
Yapay zeka ile yatırım tavsiyesi.
Yapay zekadan mutluyum, beni heyecanlandırıyor.
Şimdi bir de konuşabildiğin varmış ücretsiz olarak.
Nefis.
Karşında konuşuyorsun.
O şey olacak galiba bir yerden sonra gözlük takıp konuşma muhabbeti.
Bence şey Black Mirror da gelecek yani öyle şeyleri alacaksın sen evinde takılacak.
Ya benim gözümde çok değişik şeyler canlanıyor şu an öyle gözlüklü mözlüklü falan. Neyse ben çok fazla hayal etmeyeyim ya.
<laughs> Gözlük.
Ben fazla hayal etmeyeyim.